E, şimdi depresyon e, inkar edilmesi e, nispeten kolay bir hastalık. Yani ağır olmayan depresyon formları. E, çünkü be- belirtilerini isteksizlik, hayattan zevk almama. Ama bipolar bozuklukta bir de hastalar zaman zaman mani denilen hastalığı yaşarlar. Şimdi bu maniyi insan bir defa gördüğü zaman hayretler içinde kalır. Çünkü maniye giren bir kişide müthiş bir enerji artışı, aşırı derecede çok konuşma, kendine güven artışı, olağanüstü bir neşe, çok iyi hisseder kendisini. Yani kişi ele avuca sığmaz. Efendim devamlı e, efendim koşuşturan, herkesle konuşan, bir sürü e, fikir üreten, her işe yatırım yapan bir insan haline gelir. Bu da çok enteresandır. Hastalığın bir döneminde kişi çökkün, dünyadaki en değersiz varlık gibi hissediyor kendisini. Ondan sonra bu depresyon geçiyor. Öyle bir zaman geliyor ki ilah gibi hissediyor kendisini. Hmm. Bir gökte bir yerde. Yani ruh durumunda böyle muazzam değişiklikler oluyor bu hastalıkta. İntihar riskinin en yüksek olduğu hastalıklardan biridir. Yani mesela bu o bipolar bozukluk. Ve psikiyatrinin en çok aşama kaydettiği hastalıklardan biridir. Ee, çok e, e, bu hastalar etkili bir tedaviyle e, çok verimli, çok mutlu bir hayat geçirebilirler.
Tedavi başarısı başarısı iyi o zaman.
Meslek hayatlarında çok başarılı tabii olabilirler. Ee, evlilik, aile e, hayatlarında son derece e, aktif, verimli ve mutlu olabilirler. İyi bir tedaviyle. Ee, onun için hem e, psikiyatrik hastalıkların uydurma olmadığına dair yani muazzam bir işarettir. Hem de psikiyatrik tedavilerin ne kadar etkili olduğunu gösteren bir örnektir bipolar bozukluk.
Bir dönüş, evet.
Manik depresif hastalık e, diğer adıyla.
Evet.